Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Marvel Rivals'tan Scarlet Witch yani Wanda'yı konu edineceğiz. Onun skill'lerini, oyun içindeki yerini, pozisyonunu, nasıl oynanması gerektiğini kendi anladığım kadarıyla, kendi bildiğim kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Ufak da bir kostüm aldım. Karakteri çünkü çok sevdim. Zorluğu bir yıldız karakterimizin. Aslında kolay bir karakter. Bayağı bir kolay, kolay karakter. Ve çok da faydalı bir karakter bu arada. Yani TF'lerde olsun. Baktığınız zaman skorlara hep üst sıralarda. Çok fazla kill toplayan, iyi hasar vuran ve oynaması da çok kolay bir hero kısacası. Hemen bir pratik lobimizde beraber bakalım skill'lerine, ne işe yarıyor skill'lerimiz, ne oluyor, ne bitiyor.
The multiverse offers endless possibilities, but only if it survives this chaos. Our foes have found us.
Hemen ufak ufak özet geçeyim. Zaten çok da anlatacak bir şey yok. Sonra ufak bir maç atarız. Buradan da bakarız yani neler yapıyoruz, neler ediyoruz diye. Düz vuruşumuz şöyle, karakteri sol tıkla otomatik olarak
Well, who's next?
en azami canının, nasıl diyeyim, azami canının %0.5'i, bir de artı her düz vuruş 5 hasar veriyor. 5-5-5 artı örneğin rakibin canı işte ne kadar yüksekse onun %0.5 kadar da ekstra 5 artı gibi düşünün. Böyle bir hasarı var. Güzel bir hasar bence. Ve sürekli yani nasıl diyeyim, aim'i kolay.
Simply magical.
Niye? Çünkü bir yere sabit kaldığın zaman pat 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 gidiyor gördüğünüz gibi.
Double KO!
Onun dışında bir sağ tıkımız var. Sağ tıkımızı göstereyim. Sağ tıkımız şöyle bir görüyorsunuz. Güzel bir hasarı var. 65 hasara vuruyor sağ tıkımız. Ben de ilk ikisini tutturamadım. Şöyle tekrar göstereyim.
Well, who's next?
65 hasar veriyor sağ tıkımız arkadaşlar. Zaten Shift'i çoğu karakterde olduğu gibi daha çok kaçmaya yönelik ya da işte bir suikastçı gibi düşmanın arkasından dolaşarak böyle ne bileyim görmeyeceği bir şekilde bir saldırı gerçekleştirmek için kullanılıyor.
Our foes have found us. Goodbye for now.
Sizin tercihiniz o anki pozisyona bağlı. İster kaçmak için, ister bir düşmanı suikast girişiminde bulunarak, arkalayarak pat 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 misali bir oyunda olabilir.
Now, a disappearing act.
E skill'imiz var. E skill'imiz şöyle bir atamadık, tutturamadık.
Huh! You were under my spell.
Bekleyelim 11 saniye. Ufak bir, nasıl diyeyim, 0,5 saniye. 0,5 saniye bir yavaşlatma, sersemletme gibi düşünün. O alanda, attığımız alanda şöyle atalım.
Chaos control!
Buraya geldiğinde öyle bir ufak bir sersemleme olacak. Gösteremedim bir türlü. Bir türlü gösteremedim. Neyse, anlamışsınızdır siz. Son bir daha bir daha yapayım. Koşu yolunu atayım bari. Şöyle koşu yolunu attım.
You were under my spell.
Evet, gördünüz.
Our foes have found us.
Orada bir stunlandı. İçinde kaldı ve stunlandı. Son olarak da ultiye geçelim. Ultimizi doldurduk buradan. Ultisi çok OP bu arada. Aşırı OP. Harbiden yani böyle kalabalıkta 5 kişi gördüm mü? Doğru zamanda arasına atladığında oh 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 yemede yanında yat. Hemen şöyle bir göstereyim. Yükselebiliyoruz da.
Etrafımızda her yerini oy 2'de 2. O an iki kişi vardı çünkü diğerleri içerideydi galiba. Bayağı başarılı ultisi. Yani alanda kim varsa hepsinin içinden geçiyor, tek atıyor. Öyle bir ultisi var. Hadi o zaman maça geçelim. Maç bölümünde bakalım neler yapacağız. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Dün Thor'la MVP olmuştuk dünkü videomuzda. Bugün de yine MVP olduk. Tanıtıcı Wanda videomuzda. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı lütfen ihmal etmeyelim. Bu arada Kick'te yayınlarımız devam ediyor. Kick Talendorn'dan da canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.